Hepinize merhabalar, ben Gülfidan.
Ben de Nazlıcan.
Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız.
Evet arkadaşlar, tutyakala nokta com'dan aldığımız e, sürpriz kutuyu açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak biz de bilmiyoruz. O zaman videoya geçelim. Gülfidan küçük olduğu için kesici aletleri ben kullanacağım. Bıçak yardımıyla kesiyorum. Evet, bakalım ne çıkacak.
Dın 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 dın.
Dıdıdıdım.
Dırı. Oha!
Bir sürü şeyler var.
Evet.
Ama.
Şimdi geçelim.
Evet, ilk gözüme çarpan bu oldu. Böyle bir stres topu. Ay çok şeker.
Anne.
Oo, çok güzel.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Üzerinde su maymuşları var.
Maymuş.
<laughs> Maymunlar işte. Ben öyle diyorum.
Ay.
Çok güzel.
Maymuş.
Renkleri çok tatlı.
Nyam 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 nyam. Neyse sıradakine geçelim, bunu bırakalım.
Evet. Diğerini sen şunu al.
Evet, şimdi bu paketli.
Evet, bakalım ne var?
Ah.
<laughs> Aa, kalemmiş. Tükenmez kalem. Çok güzel.
Bu ne?
Aa, burada bir, dur bunu takalım önce. Dur. Aa, hem gece lambası hem de kalem. Yani ders çalışma masanıza böyle yazarken gece böyle okuyabilirsiniz. Çok güzel. Ve böyle durup ışık da yapabilir kitap okurken. Çok güzel. Bunu böyle bırakalım dursun burada.
Evet, sıradakine.
Ben açayım, ben açayım bunu da. Evet, burada e, bir e, telefon arkasını tutucu bir alet var.
Kırdım.
Şimdi bunu e, bir telefon getirip takalım. Arkadaşlar bir tane defter getirdik. E, bu gördüğünüz lambayı denemek için. Ve e, bir tane de telefon getirdik bu aparatı denemek için. Arkadaşlar ilk başta bu kalem ve lambayı deneyeceğim. Şimdi şöyle defterimden sayfa rastgele açıyorum. E, şimdi lambamız kapalı. Şöyle yazalım. Gayet güzel oluyor. Mesela arkadaşlar bir ödeviniz var. Kardeşinizle odada birlikte kalıyorsunuz. Kardeşinizi rahatsız etmemek için gayet güzel bir aparat. Alet. E, şimdi de telefon tut- tutacağını deneyelim. Evet, böyle arkasındaki etiket çıkarıyorum yapışması için. Şöyle.
Yapıştı. Bunu böyle kullanabilirsiniz ve böyle yapıp da video izleyebilirsiniz. <laughs> Olmuyor. Ben yapamadım. Neyse. Ee, arkadaşlar bunu da duvara monte edebilirsiniz ama biz şimdilik şöyle bir karton üzerinde gösterelim. Arkasındaki yine etiketini çıkaralım. Buraya yapıştıralım. Ve böyle. Hı. Arkadaşlar yaptım. Böyle video izleyebiliriz. Tabii bu e, duvarda olacağı için e, daha iyi olacak ama şu anda aşağıya bakıyor. Biz kartonu monte ettiğimiz için. Böyle de arkadaşlar eliniz yorulmadan video izleyebilirsiniz. Arkadaşlar elim yorulmadan videoma tıklıyorum ve izleyebiliyorum.
Burada e, kalem var.
Ve eğer böyle rahatsız olduysam buraya takıyorum.
Kurşun kalem. Ve burada tohumlu karanfil var. Şöyle bir kalem ve burada da karanfil tohumları var.
Tabii bu duvara monte edince daha rahat olacaktır.
Yok beslenmiş.
Burada da şey var. Glue stick, yani yapıştırıcı.
Şimdi çıkaralım.
Şöyle.
Bunları da yine kırtasiyeden almıştık.
Evet. Burada şey var.
Şekil landırıcı. Geometrik şekil bir şey.
Long.
Gönye gönye.
Burada cet, cetvel var.
Gönye
Böyle. Bunun altına kağıt koyup ölçülebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, böyle rahatça elim kolum yorulmadan izleyebiliyorum.
Beş.
Ve böyle de istersem şöyle izleyebilirim. Böyle. Arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz buradan abone de olabilirsiniz ve bu aparat sayesinde daha rahat abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, burada şans kurabiyemiz var şöyle.
Bunu da bir sonraki videomuzda açarız.
Evet.
Deneriz yani içindeki şans kurabiyeleri. Bakalım ne yazıyor.
Şimdi sırada.
Ee, tamam. Ee, burada böyle arkadaşlar bir kupa var, bardak. Ee, böyle üzerine tebeşirle yazı yazabiliyorsunuz. Yazabiliyorsunuz. İstediğiniz her şeyi. Sonra da silebiliyorsunuz.
Evet, burada da oyun var. Şöyle. Bunu bir sonraki videoda oynarız.
Videolarımız.
Bunu sen göster.
Tamam. Ee, burada bir e, cüzdan gibi bir şey çıkıyor içinden. Böyle bir şey varmış. Bu arkadaşlar e, burada e, çeşitli şeyler var. Cetvel var. Gazoz açma yeri var. Çeşitli şeyler var arkadaşlar. Böyle bir aparat. Bunu e, yanınızda kullanabilirsiniz. Taşıyabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, burada da şey var. Fıstık çamı diyor. Burada e, ağaç var. Biz bunu e, bir sonraki videolarımızda dikeriz.
Evet. Ağacımız çıkıyor. E, ve burada e, bakalım neymiş bu. E, galiba arkadaşlar bu tripod. Bunu telefonu takıp deneyelim.
Evet arkadaşlar, böyle video izliyorsunuz.
Evet, evet burada da paspaslar var. Ama bu
Faber-Castell.
Evet arkadaşlar, şimdi benim gözümden izliyorsunuz.
Ben buraya ayraç yapmıştım. Şöyle ben yazıyor. Burada da kedi, ay falan var.
Ee, açtığımız ürünler bu kadardı arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz ürünleri de bir sonraki videoda açacağız.
Evet arkadaşlar, kutunun linkini ve e, neydi? <laughs> Evet arkadaşlar, bunların linkini ve fiyatını aşağıdaki açıklama kısmına yazacağız.
Bulabilirsiniz oradan.
Evet.
Ee, ve e, bir sonraki eğer bu videomuzu beğendiyseniz e, ikinci e, kutu açılımında gelebilir ama Tut Yakala ne olur bize sponsor ol. E, kutunu açalım. İkinci E, ikinci videomuzda. E, bu videoyu beğendiyseniz e, ikinci kutumuzda daha büyük kutuları deneyebiliriz. Ondan daha farklı şeyler çıkar, daha e, güzel şeyler çıkar diye umuyoruz. E, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. E, sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Seviyoruz.